Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'in 4 Şubat tarihinde çıkaracak olduğu gıda ve kozmetik ürünler kataloğunu inceleyeceğiz. Video başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok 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 sevinirim. İyi seyirler. Antep fıstığı ezmesi 299 lira. Kadayıflı Antep fıstıklı krema dolgulu çikolata 189 lira. Vanilya aromalı gofret 69 lira. Çilek aromalı marshmallowlu çokomel 45 lira. Meyve aromalı şeker 59 lira. Karışık meyve aromalı yumuşak şeker 65 lira. Nane aromalı sakız 29 lira. Kakaolu fındık kreması 169 lira. Sütlü çikolata kaplı kek 58 lira. Bisküvi parçacıklı çikolata 89 lira. Fındık parçacıklı çikolata bar 34 lira 50 kuruş. Sütlü fındıklı Almanya çikolatası 39 lira. Yarım yağlı yoğurt 149 lira. Yarım yağlı taze kaşar peyniri 239 lira. Yarım yağlı tost peyniri 259 lira. Lor peyniri 49 lira 50 kuruş. Tereyağı 319 lira. Çilekli kefir 49 lira 50 kuruş. İçilebilir yoğurt 19 lira 75 kuruş. Tam yağlı yoğurt, tam yağlı süt 29 lira 50 kuruş. Yaban mersini kuark 26 lira. Ayran 7 lira. Dubai çikolatalı pastörize süt 19 lira. Tırtıklı patates 79 lira 50 kuruş. Piliç kalçalı but 54 lira 90 kuruş. Meksiko Shots tavuk parçaları 85 lira. Patates kroket 45 lira. Mantı 109 lira. Osmancık pirinç 109 lira. Dana kangal sucuk 189 lira. Soslu dana döner 115 lira. Tavuk tantuni dürüm 39 lira. Piliç kokteyl sosis 85 lira. Piliç parmak köfte 67 lira 50 kuruş. Dudak dolgunlaştırıcı lip gloss 109 lira. Eyeliner 109 lira. Jelli göz bandı 85 lira. Pudra fondöten puf süngeri seti 59 lira.
Makyaj süngeri seti 75 lira. Makyaj fırça seti 165 lira. Tasarım şişe parfüm 85 lira. Parfüm kadın erkek 125 lira. Bambu çubuklu oda kokusu 109 lira. Mum 74 lira 50 kuruş. Sedefli göz toka 119 lira. Kağıt yüz bakım maskesi 24 lira 50 kuruş. El kremi 39 lira 50 kuruş. Lip balm 45 lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.